Merhaba, hoş geldiniz. Hocam bugün rekabet kavramı üzerine konuşalım istiyorum. Aslında başlarken şunu sormak istiyorum. Avcı ve toplayıcı kelimeleri bana çok bütünleşik, dayanışmacı, sanki birbirini tamamlayan bir kavrammış gibi geliyor. O yüzden avcı toplayıcı dönemde o dayanışma çağrıştırsa da bir rekabet var mıydı yok muydu bunu merak ediyorum.
Doğru. Ya şöyle diyelim, simbiyotik bir ilişki var gibi görünüyor ve her simbiyotik ilişkinin olduğu yerde aslında muarız iki güç vardır. Muarız iki gücün bir araya gelmesinde de karşılıklı fayda olduğu düşünülür aslında. Yani en azından muarız demesek bile farklılaşmış uzmanlaşma var sonuçta. Farklılaşmış iki iş veya üretim kolundan bahsediyoruz. Ama dediğiniz doğru, ikisinin arasında gerçekten bir tür rekabet var. Fakat bu rekabet o dönemin koşullarında yıkıcı bir rekabet. Yani iki tarafın da lehine olmayan bir rekabet. Çünkü sonuçta bugün anladığımız anlamda mülkiyet rejiminden bahsetmiyoruz. Biriktirme rejiminden bahsetmiyoruz. Dolayısıyla hem hayatın idamesi için hem başka gündelik hayatın gerektirdiği bazı nedenlerden dolayı birbiriyle birlikte yaşamak zorunda olan iki uzmanlaşmış iş kolu var. Eğer bu ayrımı her yere sirayet etmiş şekilde kabul edeceksek eğer böyle diyebiliriz. Fakat bu kaçınılmaz birlikte yaşama zorunluluğu diyelim tabiri caizse. Hem üreme ilişkileri var değil mi? Cinsellik boyutu var işin vesaire. Bu zorunluluk bir tür rekabete baskılayıcı unsura dönüşüyor ve koşullar da buna uygun olduğu için bu belki sürdürülebilir hale geliyor. Fakat bence asıl kritik nokta şu. Örneğin kriz anlarında, değil mi? Örneğin bir kıtlık anında, taraflardan birisinin uzmanlığının daha önemli olduğu anlarda, çok yapısal bir şekilde söylüyorum. Ne oluyordu? Biz başka bir yerden şunu da biliyoruz ama tamamlayıcılığın ya da simbiyotik ilişkinin kaçınılmaz olduğu durumlarda rekabetin yıkıcı etkisinin bertaraf edilmesinin gerektiği düşünüldüğü durumlarda genelde ortak öteki bulunur. O ortak öteki üzerinden bu tatmin edilir vesaire. Avcı toplayıcı dönemde de aslında avcıların ve toplayıcıların birlikte anılması nedeni bir tarihsel blok oluşturmaları kendi ötekileri, ortak ötekilerine karşı. O ortak ötekileri de aslında çocuklar ve yaşlılar. Nitekim ciddi baskı dönemlerinde toplayıcı ve avcıların birbirlerine her zaman için muhtaç olduklarını fark ettikleri ve ana üretici güç oldukları için üretici olmayan güçlere öfkelerini, tepkilerini veya tedbirlerini yönettiğini görüyoruz ve böyle dönemlerde çocukların, yeni doğmuşların özellikle en kolay üzerinde iktidar uygulanabilir oldukları için ya da yaşlıların ölmesinin beklendiğini veya öldürüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla rekabeti dışarıya yansıtarak aslında bir tür ehlileştirmişlerdir. Simbiyotik ilişkiyi devam ettirmek için diyebiliriz.
Anladım. Yani simbiyotik ama tam anlamıyla antagonistik değil.
Hayır.
Yani simbiyotik.
Çünkü kaçınılmaz olarak hayatın kurucu iki unsur, yani hayatın idamesi için bir kadınla bir erkeğe ihtiyaç var. Bir anlık da olsa ihtiyaç var. Ayrıca üretimdeki uzmanlaşma nedeniyle de birbirinize ihtiyacınız var. Çünkü sadece et veya sadece ot yiyerek de yaşamıyoruz değil mi? O dönem için konuştuğumuzda. Başka unsurlar da var. Yani belli bir toplumun idamesi açısından gerekli unsurlar da var. Dolayısıyla Dediğiniz doğru.
Aslında sizin avcı toplayıcı dönemle ilgili sanıyorum aktüel arkeolojide okumuştum. Tam emin değilim ama farklı bir yaklaşımınız da benim ilgimi çekmişti. Buna hani ben karaciğer teorisi diyeyim, siz belki daha şey yapmak istersiniz. Karaciğer üzerinden bir paylaşım mücadelesi olduğuna yönelik bir anlatınız vardı. Bunu biraz açma şansınız.
Tabii ben asıl şunu söylemeye çalışıyorum. Bu bahsettiğimiz çerçeve içerisinde birazcık daha fokuslandığımızda şunu görüyoruz. Kadınlar toplayıcı genelde. Bunun istisnaları tabii ki var ama ve nedenleri de çok farklı. Bugün anladığımız gibi de değil ama kadınlar toplayıcılıkta uzmanlaşıyor ve toplayıcılık bireysel yapılan bir şey. Fakat bireysel yaptığınız bu üretim işini toplu olarak paylaşmak zorundasınız. En az birkaç kişiyle paylaşmak zorundasınız. En azından kendi vücudunuzun uzantısı olan bebeklerle bunu paylaşmak zorundasınız. Doğa öyle olduğu için veya diyelim ki biyolojik nedenlerle. Fakat bunu en ucuz yöntemle yapmanız sütünüzle olduğu için de dolayısıyla gıdanızı ya da üretiminizi en az bir başka canlıyı daha düşünerek yapmak ve onunla paylaşmak durumundasınız. Kadınlar açısından ya toplayıcılar açısından baktığımızda ben buna kadının bireysel üretip kolektif tüketme zorunluluğundan kaynaklanan travması diyorum. Erkeklere baktığımızda eğer avcı erkek varsayacaksak ki o dönemde avın işte mamut, gergedan, fil gibi büyük yağlı hayvanlar üzerinden daha çok yapıldığını sürek avı yöntemiyle biliyoruz. Bu avı da toplu yapmak zorundasınız. Hiçbir insan tek başına bu tip büyük hayvanları öldüremez. Dolayısıyla av da kolektif yapılan bir şey. Fakat yaptığınız kolektif avdan bireysel bir parça almak zorundasınız. Dolayısıyla erkek de aslında kolektif üretirken bireysel tüketmek için uğraşan ve bundan kaynaklanan bir travması olan bir canlıya dönüşüyor. Bu iki gerilim de belki birbirlerini onları yaklaştıran şey de bir yandan, çünkü çözmek zorundasınız. Bu sürekliliği sağlamak için burada erkeklerin kolektif avını düzenlemek daha önemli bir olay. Çünkü zaten kolektif olarak yapılan bir şeyin kendi içinde sorun çıkarma potansiyeli çok yüksektir bildiğiniz gibi. Ya da şöyle diyelim. Az bir pay alacağını, toplamda avlanan hayvanın küçük bir parçası kendi payına düşeceğini bilmesine rağmen bir insan niye hayatını tehlikeye atıp av yapar? Değil mi? Bunun bir zorlayıcı bir neden olması lazım. Ya da bir ödül mekanizması olması. Zorlayıcı neden hayatı idame ettirmek diyelim. Toplum dışı kalmanın kendisi zaten en büyük ceza ama peki bunun iyi yapılabilmesi için hani bugünlerde gördüğümüz böyle komik Instagram'da dolaşan resimler var ya, yani birisi her işi yapıyormuş gibi koşuyor ama hiçbir şey yapmıyor, değil mi? Onu da yapmamanız için, yani herkesin bir şekilde çalışması için de ödüllendirilmesi lazım aslında, değil mi? Dolayısıyla burada ben karaciğerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sorunuza gelmek gerekirse, çünkü karaciğer şeker deposu olduğu için aslında hemen öldürülen hayvanın o sırada enerji harcamış bireylere verilecek en iyi ödülüdür. O ödülü verdiğinizde bir daha ava gelmenin nedeni olur o insanlar için. Yani avda başarılı olduğunuzda alacağınız bir ödül olduğu için. Fakat toplumun da burada şöyle bir faydası var. Karaciğer bahsinde ya da sakatlar diyelim. Sakatatların en büyük özelliği, adı da oradan gelir zaten. Düşen bir parça olarak ayrılmadıkları sürece, hayvanın içinden öldükten hemen sonra çıkarılmadıkları zaman hayvanın geri kalan etini, karkas etini zehirleyen bir şeye dönüşebilirler. Hemen çürürler, çok bozulurlar ve eti mumdar ederler tabiri caizse.
Dolayısıyla siz bir yandan da toplum olarak diyorsunuz ki ben zaten o sakatlıkları bir an önce hayvanın içinden çıkarmak zorundayım. Nerede çıkarmak zorundayım? Mümkünse av sahasında çıkarmak zorundayım. Bu aynı zamanda taşıma maliyetini de düşüren bir şeydir, değil mi? Yani av yaptığınızda diyelim ki 500 kilo olan bir hayvanı fazlalıklarından arındırdığınızda tırnak içinde yükü epey bir azaltıyorsunuz.
Yükü azaltıyor.
Geriye getirmek kolaylaştırıyor. Hele onlardan birisini ödül kıldığınızda birine onu getirme enerjisini de kazanıyor, motivasyonunu da kazanıyor, ödülünü de kazanıyor. Bir daha da ava çıkması gerekiyor.
Hem de diğerlerinden ayrışıyor aslında bir taraftan.
Tabii diğerlerinden ayrışıyor. Dolayısıyla avı yapmak için, ava katılmak için ve avı getirmek için bir sürü nedeniniz var. Hem toplum kazanıyor, hem birey kazanıyor, hem de avın sürdürülebilirliği sağlanmış oluyor. Dolayısıyla bu bir ödül. Fakat aynı zamanda biz başka bir veriye daha sahibiz. O da şu: karaciğer toplumun merkezindeki hayatı düzenleyen şamanların da çok kullandığı bir araç. Falda. Ateşe atıyor, fala bakmak için kullanıyor. Sonraki dönemlerden çok net biliyoruz bunu. Demek ki bir yandan da toplum diyor ki aslında karaciğeri al buraya getir. Değil mi? Burada bir rekabet var belli ki. Karaciğer gelecek şamana mı devredilecek fala baksın diye? Yoksa avcı av sahasında biraz önce bahsettiğim çerçevede tüketecek. Bu rekabet ki atık ürünse bu, atık ürününün artık ürüne dönüşmesi olabilir mi diye sorduğum soru birazcık buydu yani. Bu artık ürün bir yandan rekabet ve toplumun sürekliliğini sağlıyor gibi görünüyor fakat bir yandan da aslında ayrışmayı canlı tutarak, rekabeti canlı tutarak bir tür ne diyelim üretim dinamiği olmaya başlıyor. Bu bugün anladığımız liberal rekabet kuramından çok farklı bir şey olsa gerek bana sorarsanız. Çünkü orada toplumun kendisinin bir tür devamlılığı içinde ihtiyaç duyduğu bir tür küçük rekabetten bahsediyoruz. Yani buna demek bilmiyorum ama bir tür başka tür rekabet en azından diyebiliriz.
Sizin verdiğiniz örnekte aklıma şey geldi. Sanki tarihin kaçınılmaz sonuymuş gibi. Yani şöyle bir şey var ya. Şaman dediğimiz aslında ekseriyetle yaşlı kadın. Diğer tarafta, evet öyle olduğunu düşünüyoruz.
İlksel dönemlerde öyle olduğunu düşünüyorum. İddia edelim.
Diğer taraftaki rakibi ise kuvvetle muhtemel genç, iyi savaşan bir erkek. Yani biri üretim araçlarının tam göbeğindeyken diğeri üretim araçlarından çıkıp kendini bir şekilde o toplumun içine dahil etmeye çalışan bilgelik işte veya metafizik bir şey.
Ve onu yeniden dağıtım üzerinden bir statü elde etmek.
Yeniden dağıtmaya çalışan. Ya aslında çok temel bir çatışma var gibi ama bana sanki şöyle geliyor. Maddi olan, yani üretim aracın göbeğinde olan bir şekilde sonunu getirebilmiştir gibi geliyor. Böyle bir son var mı?
Doğru ama bir yan yani genç avcı erkekten bahsediyoruz.
Evet.
Doğru ama bunun olması için koşulların olması lazım. Yani avcı toplayıcı koşullarda genç avcı erkek hiçbir zaman iki avda aynı kişi olmayabilir. Niye? Karaciğeri kime veriyoruz? Çok büyük olasılıkla o avda en faydalı olan kişiye veriyoruz. O avda en faydalı olan her avda değişebilir. Oysa şaman sabit. Dolayısıyla şaman aslında yani en azından bir nesil için sabit. Değil mi? Öbürü her avda değiştiğine göre. Dolayısıyla şaman aslında orada sürdürülebilirliği değil sürekliliği temsil ediyor. Onun sağladığı bir sürdürülebilirlik av sahasında var. Rekabet sayesinde. Dolayısıyla orada kontrol şamanda o koşullar içerisinde. Çünkü üretimde kolektif aslında, değil mi? Bugünkü anlamı ne değil. Şöyle diyebiliriz belki verdiğiniz örnekten. Genç erkekle yaşlı kadının temsil ettiği sınıfsal konumlar, toplumsal konumlar her zaman çatışma halinde. Şaman düzeni Düzeni korumayı, statükoyu temsil ediyor. Ve dolayısıyla barış. Genç şeyde düzen değiştirmek istiyor. Çünkü düzenden memnun değil aslında. Bir düzen, bir konum elde etmek istiyor.
Aslında revizyon savaşı.
O da savaşı temsil ediyor aslında. Ya o dönem için savaş değil de çatışma diyelim veya rekabet diyelim vesaire. Bunun ikisinde düzen hangisinden yana avcı toplayıcı döneminde? Tabii ki sürdürülebilirlikten, yani şeyden. Tabii ki statükodan yana. On binlerce yıl sürmüş. Demek ki o koşullar bizim örneğimizde şaman lehine koşullar. Esas olan bu rekabet koşullarının bu örneğimizde şaman aleyhine ne zaman döndüğünü tespit edebilmek. Bunun koşullarını anlamak.
Ama
Şu anda öyle bir dünyada yaşamıyoruz çünkü.
aslında bu rekabetin bir başka tarafı da sanki yerleşik hayatla avcı toplayıcılık arasında, yani veya şöyle diyebiliriz. Çiftçilikle hayvancılık arasında var ki anlatılarda da bu genellikle kullanılır. Örneğin işte Tanah'ta bu Habil ve Kabil'dir. İşte Sümerler'de Emeş ve Enten'dir. Hatta orada da bir farklılık var. Onu da ilerleyen zamanda sorayım. Bu gerilim, bu rekabet nasıl ortaya çıkıyor? Çünkü biz anlatıyı biliyoruz yani.
Ya da başka yerlerde kılıçsa sabandır mesela.
Veya evet, kılıçla sabandır. Yani burada bir belli ki rekabet var ve bu anlatıya döndürüldüğüne göre.
Ya bu herhalde anlayabilmek için öncelikle bu bahsettiğimiz faktörlerin hayatımıza girmesinden bahsetmemiz lazım. Yani avcı toplayıcı dönemde saban yok, kılıç yok, değil mi? Çiftçilik yok, hayvancılık yok vesaire. Bu neolitikleşme dediğimiz süreçte yani sonuçlar itibariyle bir devrim olan, üretim ilişkilerinin tümünden değiştiği, yaşam biçiminin tümünden değiştiği ama aslında süreç olarak da çok uzun süren, yani birkaç bin, belki 5000 yıl neredeyse süren bir neolitikleşme süreci var, neolitik devrim süreci var. O devrimde sonucunda şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Toplum içinde çiftçilik, hayvancılık, hatta yavaş yavaş zanaatkarlık, efendim silah, orduya doğru gidecek bir sürü yeni iş kolu doğmaya başlıyor. Uzmanlaşma doğmaya başlıyor. Bu uzmanlaşma da şu sonucu doğuracak. Herkes sonuçta üretilenden pay almaya çalıştığına göre üretim üzerinden pay elde etme rekabetine dönüşmeye başlıyor. Yani şu demek, kimin işlevi toplum için daha yaşamsal? Birisi çıkacak diyecek ki muhtemelen ben tırnak içinde şunu üretmesem, hayvan üretmeseydim bu toplum yaşayamazdı. Öbürü diyecek ki ben tahıl üretmesem bu toplum var olamayacaktı. Öbürü diyecek ki belki ben silah sahibi olmasam. Öbürü diyecek ki belki yavaş yavaş paganizm doğduğuna göre ben dua etmesem ve sizi işte öbür dünyayla veya işte metafizik güçlerle bağdaştırmasam veya ilişkiye geçirmesem bu hayat sürmeyecekti vesaire. Dolayısıyla herkes aslında toplumsal yaşamdaki işlevinin yaşamsallığı karşılığında ve ona paralel bir şekilde bir gelir elde edeceği için yeniden dağıtımdan çok ciddi bir bu sefer paye kapma rekabeti başlıyor. Statü kavgası başlıyor. Çünkü toplum artık içinde bölünmüş ve ayrışmış durumda. Bu yavaş yavaş kimin gücünün belirleyici güç olduğu kavgasına dönüşecek ki kimilerine göre zaten, ki ben de katılıyorum, yerleşik toplumların ve devletlerin kurucu rekabeti de bu olacak.
Anladım. Aslında bu Habil Kabil'de de şey gibi daha çok hani dağıtan tanrıysa bunun payına kavgaya düşenler çiftçi ve hayvan. Ama orada şu detayı merak ediyorum. Sümerler'de çiftçi ve hayvan uzlaşı içinde yaşıyorken Tanah'ta çiftçi ve hayvan arasında bir cinayet gerçekleşiyor.
Yani bu farklılık bir şey anlatıyor mu?
Yani tabii şöyle diyelim, bunun çıkış noktasına baktığımızda belki şuradan alarak açmak lazım. En iyi bizim Malatya Arslantepe'de örneğini gördüğümüz üzere mekansal olarak çiftçiyle çobanın bölündüğü, ayrıştığı bir dönem var. Çünkü onun öncesinde mesela Çatalhöyük örneğinden biliyoruz, başka yerlerden biliyoruz. Çiftçilikle çobanlık aynı mekanda aşağı yukarı aynı kişiler tarafından yapılan işler. Dolayısıyla onlar arasında bir rekabet yok. Varsa bile tamamlayıcı bir ilişki olduğu için son tahlilde rekabet belirleyici olmuyor konuştuğumuz anlamda. Oysa ki tekrar ediyorum, Arslantepe gibi net örneklerden biliyoruz ki mekansal olarak çobanlarla çiftçiler ayrışmaya başladılar. Belli bir dönemde ki buna tırnak içinde Halaf kültürü dönemi de diyebiliriz. Bu ayrışma döneminde aslında yani milattan önce 5000'ler diyelim. Çobanlarla çiftçiler tümüyle farklı mekanlarda tümüyle farklı çıkar ve değerlere sahip olan gruplar veya grup içindeki kesimler olmaya başladılar. Ve bir araya geldiklerinde ya da birlikte yaptıkları işlerde kararı kim verecek kavgası başladı. Taraflardan birisinin galebe çaldığı durum olsa olsa herhalde şunun metaforu olabilir. Hangisi yönetici pozisyonuna gelmiş ve buradan bir sulh var. Yani bir düzene, statükoya ulaşılmış. Diyelim ki kılıç esassa, değil mi? Atilla'nın anlattığı gibi. İşte imparatorluk dönemlerinde bildiğimiz gibi kılıç sabana üstün geldiyse demek ki imparatorluk kurulmuştur. Fetheden bir merkez vardır ve ona biat eden bir üreten çiftçi kesim vardır. Değil mi? Denklem aşağı yukarı böyle ve oradan düzen gitmeye başlar. Ama
Aslında sonra kılıç da biat edene dönüşecek. Din bu sefer devreye girecek.
evet. Dinin desteğiyle ikisi orada bir ittifak kuracaklar.
Yani dinin desteği. Ya o ittifak ama şöyle de bir şey var yani bir noktada din destek arananken bir noktada din destek arayana dönüşüyor aslında. Yani arayan, aranan, Peki öyle.
Bunu ayrıca tartışalım. Ben bundan o kadar emin değilim işte. Çünkü ikisinin eşgüdümlü olarak gittiğine dair çokça fazla örnek var Sümerlerden başlayarak. Ama konumuzda yani şimdiki konumuzda kalırsak ikisi arasındaki rekabetin birini birini öldürmemesiyle veya devam etmesiyle sürdürümlerde demek ki herhangi bir dengeye ulaşılamamış gibi anlayabiliriz olayı. Dolayısıyla bu hani döneme göre, çünkü her metin kendi dönemine bir sesleniştir öncelikle, değil mi? O döneminin sorunlarına dair bir yanıttır ya da yanıt önerisidir. Dolayısıyla çiftçi ile çoban arasındaki ilişkinin nasıl anlatıldığı orada kurulan düzene dair bize çok önemli bir karino teşkil ediyor aslında.
Anladım. Aslında şey, her üretim modeli de kendi rekabetini yaratıyor gibi bir taraftan.
Kesinlikle.
Buradan kapitalizmin rekabetine geçmek istiyorum. Hem Marx hem de Smith aslında labor merkezli konuşuyor. Ancak biri patronlara dönüp konuşuyor, diğeri işçilere dönüp konuşuyor. Burada da bir rekabetin ortaya çıktığını görüyoruz. Yani aslında kapitalizm
O ikisine göre de hayatı kuran şey labor aslında. Değil mi? Emek. Biz emek diye çevirmeyi tercih ediyoruz. Kimisi başka türlü çeviriyor. Ya da Adam Smith olduğunda başka türlü de çevirmek mümkün olabilir aslında. Burada da kastedilen üretilen değer üzerinde kimin daha fazla söz hakkı var ya da kimin söz hakkı var sadece. Kimisi diyor ki bu sadece emek, ki aslında ikisi de aynı şeyi söylüyor. Son tahlilde ayrışsalar bile aslında Adam Smith de, Marx da, Ricardo da, dönemin başka düşünürleri de ve bugün de aslında kapitalizm açısından bakıldığında da onlar emek harcamayı, yani mesai harcamayı liberal açıdan baktığınızda veya üretken olmayı sermayenin bir sonucu olarak görürler. Ve sermaye asıl bunu yaptığı için son tahlilde labor üzerinde söz sahibi olması gereken de onlardır derler.
Marx da tam tersi bir yönden baktığını söyleyerek aslında der ki iş gücü olmasaydı bütün bunlar yaratılamazdı. Dolayısıyla söz sahibi olması gereken bu. Ama her halükarda üretilen bir şeyin üzerinde kimin söz hakkı alması gerektiği tartışması yapılırken bir şey ıskalanıyor. O üretimi mümkün kılan ilksel birikimin nereden kurgulanacağı, nasıl tanımlanacağı meselesi. Çünkü ikisi de aslında iki bakış açısı da o dönemde kapitalizmin kurulma aşamasında neredeyse bunu Avrupa'da endüstri devrimiyle ortaya çıkmış bir tartışma olarak kodluyorlar. Oysa o endüstri devriminin ortaya çıkmasını sağlayan ilksel birikim 1400'lerde başlayan yayılma harekatının sonucunda oluştu. Dolayısıyla orada örneğin Adam Smith'in üstü kapalı olarak atıf yapılarak kullanıldığı gibi örneğin sömürgeci topraklarda labor harcanması, onlar hiçbir şey yapmıyordu, biz gittik labor harcadık, dolayısıyla o topraklar bizim denmesinin sonuçları yokmuş gibi davranamayız. Demek istediğim şey bu. Yani 1800'lerdeki tartışma 1400'lerden beri gelen mülk birikimi sayesinde mümkün oldu. Dolayısıyla benim için bu bağlamda Marx'ta, Adam Smith'te 400 yıllık geçmişteki emeği asıl elinden alınanlarla ilgili tartışmalara hiç girmeyerek neredeyse.
Evet, ölçekleri daha batı, yani Avrupa şeyi merkezi.
Hatta yani Avrupa'da sanayide üretilen malın üzerinde kim söz sahibi olacak? Tabii bu çok önemli bir tartışma olabilir ama o fabrikanın kurulmasını sağlayan sömürü ilişkileri, emek ilişkileri, kurulan tarihsel arka plan, ilksel birikimin yaratılması hiç tartışılmazsa eğer, o emeği mümkün kılan emek görülmez kılınırsa ve hatta şöyle diyeyim, işçi sınıfı bunu görmemesi karşılığında mevcut kapital sistemin parçası da oluyorsa ki bence 19. yüzyıldaki iki devrim tırnak içinde tam da bu demek değil mi aslında? Mesai saatlerinin azaltılması vesaire gibi tartışmalar tümüyle sömürgecilik dönemini görmezden gelme sayesinde mümkün olabilir değil mi aslında?
Aslında biraz da şey gibi, yani merkez çevre diye de anlatılır ya, merkezin işçileri alacakları payla çevrenin sömürüsünü görmez hale gelsinler.
Tam da böyle oldu ve bence teorik düzeyde de böyle oldu. Dolayısıyla oradan şuna gidebiliyoruz galiba. Labor merkezli tartışma dönemin elitleri arasında kimin kurguladığı dünya tasavvuru daha önemli ve daha payeyi alacak tartışmasına dönmekle birlikte bu çok dar ve asıl mağdurları gözetmeyen bir tartışma. Ya da en azından denkleme katmayan bir çalışma. Onun için de çözüm bulması mümkün değil bana sorarsan, zaten de bulamadı. Arkasından da Marx'ın dediğini bile beğenmeyen tırnak içinde işçi sınıfının çoğunluğu ulus devletin yanında, sanayi sisteminin yanında, ne diyorsanız buna saf tutarak sistemden alacağı payın birazcık artırılması karşılığında o bütün o 1400'den beri gelen mekanizma diye anlattığım şeyi kabullenerek, yani sömürü ilişkilerinin devamını kabullenerek ve hatta onu artıracak savaşlara destek vererek, değil mi, asker olup bir tür ehlileşti. Değil mi? İşçi sınıfı Ulus devletin işçi sınıfına dönüşmeye başladı. Ya da vatandaşa, makbul vatandaşa dönüşmeye başladı. Sömürgecilik tartışmalarına girmeyerek ki hani başka bir konu ama Fransız devrimi sırasındaki orta sınıfın yaptığı bile birazcık buydu değil mi? Sömürgeciliği hiç tartışmamak.
Aslında şey Brecht'te mi vardı? Alman ve Fransız işçi karşılıklı bir araya. Aslında birbirlerine kurşun sıkıyorlar sıkılmaları beklerken biraz öyle gibi. Ya bir taraftan da rekabetin sürekli anlamını değiştirdiğini fark ediyorum yani şu an konuştuğumuzda zaman içinde. Bugün anladığımız anlamıyla rekabetin ortaya çıkışı, yani liberal rekabetin ortaya...
Yani o zaman şunu söyleyeyim mi ama arada? Sözünüzü böldüm, özür dilerim. Tıpkı kadınla erkeğin avcı toplayıcı dönemde işbirliği yapıp yaşlıları ve çocukları ötekileştirmesi gibi aslında 19. yüzyılın sonuna geldiğimizde farkına varmadan işçi sınıfı da sermaye ile ittifak yapıp kendi çocukları ve yaşlılar olan üçüncü dünyayı sömürgeleştirmek konusunda uzlaştılar. Bence bu aralarında rekabeti dışarı atmanın en güzel göstergesi ve bunun karşısında kurulan düzenden herkes payını almaya başladı.
Aslında savaş da bunun
Tabii savaşa zaten onun için beraber girmiş oldular değil mi? Yani o dönemin afişleri benim gözümün önünde. O dönem PR çok önemli zaten. İletişim yeni yeni belirginleşmeye başlamış. Savaş elbisesi giydirilmiş işçiler vatanlar için savaşmaya gidiyorlar. Yani bu aslında 19. yüzyılda yaşadığımız tartışmaları unutalım. Yeni ittifakı kuralım demek ki bana sorarsanız avcı toplayıcı dönemde dönemin çevresel koşulları nedeniyle kaçınılmaz olarak tırnak içinde çocukların ve yaşlıların öldürülmesinden çok daha kötü bir şey. Çünkü burada daha bilinçli ve baskı nedeniyle değil, açgözlülük nedeniyle olan bir şeyden bahsediyoruz son tahlilde değil mi? Kapitalist sistemi getirdiği bir şeyden bahsediyoruz.
biraz da şey gibi iki tane sonradan edinilmiş kimlik var. İşçilik ve milliyet. Milliyeti tercih ediyorlar aslında. Gibi sanki öyle.
Milliyetin altında işçilik tercih ediyorlar.
Milliyetin altında işçiliği yani daha doğrusu.
İşçiliğe razı oluyor. Ama burada unutmayalım, bence benim vurgulamak istediğim kısım şu.
Öncülledikleri şey gibi.
Burada rekabeti, yani asıl kurucu rekabetin dışa aktarılmasını kabullenmek var.
Evet.
Dolayısıyla düşmanı öteki dışarıda kodladığın zaman işçi sınıfı şunu biliyor. Ben öteki değilim ki artık. En altta ben yokum. Hatta günümüzde bir örnek vereyim. Türkiye'de şu anda çok farklı şekillerde tartışılıyor ama yoğun mülteci meselesi başladığında Türkiye'nin klasik ötekileştirilmiş grupları, örneğin evet bazı Türk milliyetçilerinin bazılarının şöyle dediğini çok iyi biliyoruz değil mi?
Mülteci. Rahat.
Duyduk da. Oh be, en altta olmaktan kurtulduk.
Evet.
Hadi hep beraber Suriyelileri birlikte pahalı ev kiralayalım onlara. Dolayısıyla bu aslında bir rekabetin, bakın kurucu rekabetin ortak bir düşmanlığa yönlendirilmesi sayesinde sistem içinde konumunu güçlendirmek sonucu doğuruyor. Ki bu dediğim gibi avcı toplayıcı dönemde çok masumdu tırnak içinde ama işçi sınıfının yaptığı da bugün çeşitli etnik grupların veya işte azınlıkların yaptığı da bundan çok farklı veya başka grupların çok farklı değil.
Anladım. Bugünkü anlamıyla işte liberal rekabete dönecek olursak. Yani bunun ortaya çıktığı iktisadi koşullar. Çünkü bize şöyle anlatılır ya. Piyasada tüm aktörler eşittir. İşte piyasanın görünmez eli vardır vesaire vesaire. Bunları ne kadar anlatmak mantıklı onu da bilmiyorum ama liberal, evet yeniden üretmeyelim ama liberal rekabetin ortaya çıkışı olmalı bir noktada.
Yeniden üretmeyelim konuyu.
Bunun ortaya çıkışında ne?
Ya herhalde katmanlı toplum olduktan sonra birazcık konuştuğumuzu biraz aşmak gerekiyor belki burada. Yani toplum avcı toplayıcılık da çıkar ve değer birlikteliği içinde yaşıyordu aslında. Çünkü sizin yaptığınız bir şey sonuçta benim yaptığım şeyden ayrıştırılabilir bir şey değil son tahlilde. O olmazsa ben yaşayamayacağımı biliyorum.
Çünkü küçük bir toplumda yaşıyoruz. Herkes birbirini tanıyor. Herkesin üretim sistemi için yaşamsal. Kimse kimsenin olmadığı bir toplumda yaşamayı göze alamıyor. Ben mesela sizden kurtulmayı düşünemiyorum. Size mahkumum. Dolayısıyla bu rekabet çok sınırlı. İşlevsel bir rekabettir olsa olsa, değil mi? Hayatın idamesi açısından geçerlidir. Oysa ki sayı büyüyor, uzmanlaşma artıyor, çıkar ve değerler farklılaşmaya başlıyor. Artı ürün üzerinden benim daha fazla pay almam sizin daha az almanıza bağlı olmaya başlıyor. Değil mi? Artık kurucu ihtiyaçlarımızı gidermenin ötesine geçmiş durumdayız. Artık konfor tartışması başlıyor. Açgözlülük tartışması başlıyor. Bu tartışma bir kere başladığında da ben ancak sizin elinizdekinden daha fazla alırsam zengin olabileceğimi, rahat olabileceğimi ya da yaşayabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Trafikte çok karşılaştığımız bir sorun. Başka yerlerle karşılaştırmayı belki sonra yaparız ama mesela bazen görüyorsunuz yoldan gelen bir araba sizin yola çıkacağınızı görünce gaza basıyor. Yani sanki sizin yola çıkmanız onun hakkını ihlal edecekmiş gibi, değil mi? Orada bir bu rekabeti bile sana kaptırmam şey var, değil mi? Trafik kavgası var. Bunun nedeni aslında tırnak içinde doğru da bu arada. Mevcut sistemde benim alacağım her pay onun almayacağı pay demek. Dolayısıyla siz orada ön plana çıkmaya çalışıyorsunuz. Bizim yapmamız gereken şey, ya benim yapmaya çalışacağım şey, ikimizin tartışacağı şey burada bir ahlakçılık yapıp, saf bir ahlakçılık yapıp niye böyle yaptın demek değildir aslında. Bu koşullarda herkes bunu yapabilir. Önemli olan bu koşulları değiştirmek.
Aslında mesele koşullarında evet ortaya.
Yani bizim aradığımız şey bu. Hatta çok güzel bir otobiyografinin parçası var. Onu anlatmak isterim. Klasik anlatılardan farklı bir şekilde toplama kampındaki bir kişinin günlüklerinden bir şey bu. Diyor ki en sevdiğim arkadaşım artık çalışma koşullarının, hayat koşullarının çok kötülüğünden çok zayıf düşmüştü. Bir gün akşam zorla çalıştırmadan şeye doğru ranzaların olduğu, işte yoğun koğuşların olduğu yere dönerken ayağa takıldı, düştü ve artık belli ki ölmek üzere. Çok mutlu oldum diyor bir an için. Ölürse diyor akşam onun yemeğini daha öldüğünü fark etmeyecekler için kesin bana verecekler. Bak kankası için söylüyor bunu. Alacağı yemek de yal, yani onu hatırlatmak isterim bu arada. Dolayısıyla aslında şunu söylemiş oluyor, değil mi? Yani o koşullarda yaşayan her insan, değil mi? En sevdiği insanın böyle ölmesinden kendisi için bir sonuç, fayda umabilir. Esas olan o zaman, bunu açık yüreklilikle tartışacaksak eğer, esas olan onu kınamak değil, insanların böyle düşünce koşulların olmamasını sağlamak. Toplama kampı onun için kötü zaten, değil mi? Oraya giden hiçbir insan o koşullarda dur ya o da yaşasın, yani bu örnekte böyle olmayabilir de başka örnekte başka bir şey olabilir. Düşünmeyebilir. Biz onun için rekabetin işlevsel olmaktan çıkıp bugünkü olduğu gibi hale dönüşmesini neden olan koşulları tartışmak zorundayız. Yoksa ahlakçılık yapmak vesaire yapmak zorunda değiliz. Yani elit rekabeti bile bugün aslında bir tür hayata tutunma yöntemi olmaya başlamıştır.
Aslında bir taraftan da insanın özü vurgusunun ne kadar boşa olduğunu da gösteriyoruz.
Tabii ki.
Yani evet.
İnsanın doğası böyle bir şey değil. İnsanın doğası diye bir şey yok bence. Koşullar belirliyor. O koşullarda öyle davranılıyor, bu koşullarda böyle davranılıyor. Hatta şöyle diyebiliriz belki. Bugünkü koşulları bize, beynimize kazıyan bir koşullanma da var.
<laughs> En güzel örneğimiz çok notorious, kötü anlamda ünlü bir yarışma değil mi? Adı da hatta hayatta kalma, İngilizcesi Türkçeleştirilmiş galiba. Bize sürekli şunu söylüyor değil mi? Hayatta kalmak istiyorsan her türlü ayak kaydırmacı, yalanı, dolanı yapmak zorundasın. Çünkü yeni dünyanın koşulları bu. İki yeni gençler bu zihin dünyasıyla büyüdükleri gibi dışarı çıktıklarında da zaten bu koşulları görüyorlar. Dolayısıyla biz onlara böyle yapmayın tabii ki diyeceğiz. Yani ya da kendimize diyeceğiz ama bu birazcık şey, gündelik dilin laf. Ama tartışacaksak gerçek anlamıyla yapmamız gereken şey insanları böyle dedikleri koşulların içine mahkum bırakmamak. Onun için de önemli olan rekabetin yıkıcılığından çıkıp işlevsel olarak hayatımızı hepimizin sürdürmesini sağlayacak ilksel koşullarımıza yakın bir şeye dönüştürmek belki mümkün mertebe en azından.
Evet, bir de bir taraftan şöyle bir şey var. Rekabetin bu kadar yoğunlaşması insanların kendine endoktrine etmesini de imkansız hale getiriyor. Böyle bir problem. Yani aslında ahlaki vurgusu yaptınız ya. Yani zaten böyle bir şey dahi ortadan kalkıyor.
Zaten ahlak dediğimiz şey yaşam koşullarına uygun değerlerin üretilmesiyle alakalı bir şey. Yani tabii ki değişecek. Yaşam koşulları değişiyorsa insanlar 20 bin yıl önceki koşullarda ahlaki değerlere sahip çıkmak zorunda değiller. Hatta çok yakından biliyoruz. 20 yıl önceki anne babamızın koşullarında da yaşamıyoruz artık. Onların ahlaki değerleri de bizi yönetemez şu anda. Tıpkı bizimkini de sonrakileri yönetemeyeceği. Ama eğer bunu sorgulamamız gerektiğine dair bir bilinç üzerinden konuşuyorsak eğer, bunu da koşullar üzerinden tartışmamız lazım demeye çalışıyorum. O koşullar peşinde koşmadığımız sürece gerisi çok anlamlı değil. Sadece bir tür vaaza dönüşmeye başlar, değil mi?
Peki hocam. Teşekkürler. Çok keyifliydi yine. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.